Merhaba arkadaşlar, ben AWP.
Ben AK.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok teşekkür edeceğimiz bir video çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi ya bakın az önce ne olduğunun gram farkında değilim. Çünkü arkadaşlar az önce çok ilginç şeyler yaşandı. Biz böyle şey kanalın profil fotoğrafını falan değiştirirken arkadaşlar çok değişik bir şey oldu. Ben F5 attım. Direkt siteyi yeniledim. Direkt tekte 33 abone geldi. Yani zaten 4 aboneydik. 33 abone olunca dedik ki ne oluyor yani. Çok şaşırtıcı geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar Kur'an çarpsın hiçbir şey yok.
Yani arkadaşlar vallahi hani acaba sabahtan beri falan mı? Zaten şey ya bakın arkadaşlar yeni videoyu attık. Yeni videoyu atar atmaz 5 dakika içerisinde falan 9 görüntülenme oldu. Daha da artmadı tabii ki o. Ya bir saatten beri şu kanalla uğraşıyoruz arkadaşlar. Şey yani arkadaşlar size çok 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 teşekkür ederim. Elimizden geldiğince çok video atmaya çalışacağız ama arada müsait olmadığımız zamanlar var ve arkadaşlar video editlemenin çok çok daha kolay yolunu bulduk. O yüzden mesela Counter Strike 2 çatışmalı vs videomuzu izlemediyseniz orayı da izleyin. Oradaki zaten editleri falan şu anda göreceksiniz. Daha bu şey sadece öyle başlangıç içinde. Bir sonraki videomuzda falan çok çok daha iyilerini yapacağız. Siz abonelerinizi eksik etmeyin. Abone olmaya devam edin. Hepinize hoşça kalın. Teşekkür videosu çektik öyle.
Arkadaşlar şu anda yeni bir video peşindeyim ben. Şu an yeni bir video atacağım. Ama biraz daha sonra gelecek. Bundan daha sonra gelecek.
Ha, akşama doğru.
Ve ben şu an çekeceğim. Akşama doğru beraber oynayacağız bu oyunu.
Ha, aynen. Göktuğ size bir oyunu tanıtsın. Siz bir Göktuğ'yla oynayın. Akşamleyin ben de geleceğim.
Evet.
O yüzden arkadaşlar abone olun.
Kapat!